Kesin akşamdan kalmıştır oğlum. Değil mi?
Oo, yavru gelmemiş bugün. Bak o vahşi kızı bıraktıysan haberimiz olsun. Yürü git lan buradan artist. Sen buraya ait değilsin.
Oh, Ben nereye aitim ki?
Birden ay ışığını kesti. Bir de sen çok değiştin. Yaşananlar hiç yaşanmamış gibi. Söylenenler hiç söylenmemiş gibi. Bir de sen karşıma geçtin. Başka biri var, biri var dedin. İnanamadım bittiğine. İnanamadım gittiğine. Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollarda yürüdük.
Meriç! Meriç! Ne oldu sana? Meriç iyi misin?
Kayla?
Meriç, artık hep yanındayım.
Kayla.
Seni seviyorum kötü çocuk.
Git buradan Kayla.
Konuşma, yorma kendini.
Git buradan, koruyamam seni. Git.
Kimden koruyacaksın beni?
Her sabah kaybolup giden
Kendimden Koruyamam Kayla. Çık hayatımdan.
Gözlerimi zehir eden. Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollarda yürüdük. Sustu bu gece, karardı yine ay, kaldı geriye cevapsız sorular. Uyandığında onu ilk kim görecek? Bıraktığım düşü kim büyütecek?
Biliyorum beni affetmedin. Belki de affetmeyeceksin ama Meriç'in kim olduğunu sana söyleyemezdim. Kendin bulman lazımdı.
Mutlu musun peki böyle olduğu için?
Kayla, büyümek belki böyle bir şey. Bazen kaybetmemiz lazım. Kaç gündür yok?
on iki gün. Ses yok, iz yok. Ömer de bilmiyor. Kayboldu gitti.
Sizin evden geliyorum. Vural abi senin için çok endişeli.
Neden? Hayatında terk edilme acısı yaşayan ilk kadın ben değilim sonuçta.
Sana bunu vermemi istedi. Tamam haklısın. Ama hayatta iyileştirmeye çalıştığı ilk kadın sensin. Bu arada Meriç de sergide olacak.